Ne yaptığını sanıyorsun sen? Senin burada ne işin var?
Dört ay sonra on sekiz oluyorum. Ha bugün kaçmışım ha dört ay sonra. Zaten kovmayacaklar beni yurttan. Ben de onlar kovmadan kendim çıkayım dedim.
Narin, ablacığım. Çocukça davranıyorsun. Polis senin yurttan kaçtığını anladığı an nerede olursan ol gelip seni alacak.
Ne olmuş yani? Polis beni arasın, ben de onlar aradığında İstanbul'daki ablamı ararım.
Ne ablası ya? Hangi abladan bahsediyorsun sen? Ablan sana burada sahip çıkmamış, İstanbul'da mı sahip çıkacak? Korkmaz. Şuna bir şey söyle. Bir şey söyle, susma.
Korkmaz. Bu gece seninle kalabilir miyim?
Ne demek canım? Başımın üstünde yerim var.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Da bu aralar yok. Kızım zaten ben idareten yaşıyorum bu hayatta. Benim başımı sokacak bir evim bile yok ki.
E tamam işte. Sen de benimle İstanbul'a gel. Hem yeni bir iş buluruz sana.
Kafayı yemiş. Bu laftan anlamıyor. Sen de susma, bir şey söyle. Bak yemin ediyorum sinirimi senden çıkartacağım şimdi.
Hande merhaba.
Ya alış artık aşkım diye açman lazım telefonu.
Nasılsın?
Sarı lalelerini aldım aşkım. Ama bu sefer içine not yazmamışsın.
Biraz telaşım vardı, kusura bakma.
Üç ayda olmadan eskidik mi yoksa?
Ben seni daha sonra arayayım mı? Şu an çok müsait değilim. Bu arada bu gece gelemeyebilirim.
Aa, neden ki?
Acilen şehir dışına çıkmam gerekti benim.
Babam seni fena çalıştırıyor değil mi?
Narincim, kokulu sirgim. Bak, kaça kaça yurttan iki sokak öteye kaçabilmişsin. İstanbul'da nasıl yapacaksın? Büyük şehir orası, adamı yerler kızım.
Korkmaz. Senin bir annen vardı değil mi İstanbul'da? Ay.
Oho. Narincim ne yapıyorduk abicim? Bu konulara girmiyorduk değil mi?
Yok Korkmaz. Narin laftan anlamıyor. Biz bunu götürelim teslim edelim, yürü.
Bir daha konuşmam seninle ha.
Ne yapacağız peki? Daha iyi bir fikrin var mı senin? Bize akıl var, biz de onu yapalım o zaman.
Söyleyeyim mi? Korkmaz da duysun mu? Neden yalnız kalmaktan korktuğumu o da bilsin. Korkmaz. Korkmaz benim.
Ben Narin.
Sus! Korkmaz benim bir üvey.
Tamam Narin.
Korkmaz.
Tamam Narin.
Korkmaz. Bırak! Zaten bunu da unutmuşsun.
Ah be Narin, ah be.
Hadi öp de kapatayım o zaman.
Çok öpüyorum. Haberleşiriz yine.
Ben de bay bay. Narin! Narin sen niye yola fırlıyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
İyi misin?
Ha? İyi misin ha? Acıdı mı bir yerin?
İyi misiniz? Yani ben değmedim bile ama isterseniz hemen bir ambulans falan çağırabilirim.
Al işte.
Amirim bir sıkıntı yok, biz gidiyorduk.
Bak hele bak bak bak. Lan oğlum nasıl yok? Bacım iyi misin?
İyiyim ben.
He. Nasıl oldu bu olay?
Yani birden benim önüme çıktı memur bey. Ben ne olduğunu anlayamadım.
Aa. Beyefendi doğru söylüyor memur bey. Gerçekten doğru söylüyor. Hatta ya bir saniye, siz hiç zahmet etmeyin, olayı ben size anlatayım. Araba yaralıya değil, yaralı arabaya çarptı. Ah be, çok üzgünüz biz de şu an. Şöyle yapalım, siz hasar tespit edin, biz ne gerekiyorsa ederiz. Dalga mı geçiyorsun sen? Hı? İnsan bir geçmiş olsunlar, özür diler.
Geçmiş olsun. Özür dilerim tabii ki de.
Size de geçmiş olsun.
Ben iyiyim, benim bir şeyim yok.
Ah güzel kardeşim. O beni hiç ilgilendirmez. Benim işlem yapmam lazım. Her yerde mobese var. Çekiyor bunlar biliyor musun? Çekiyor.
A- amirim biz şikayetçi değiliz ama.
Olabilir güzel kardeşim. Ama bu kameralar cincik gibi çekiyor. Gözündeki çapağa kadar çekiyor ya. C S I Adana mübarek. Hey yavrum hey. Bu beni de çekti şimdi. Yok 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 yok. Benim kesin işlem yapmam lazım. Hadi bakalım kimliklere bir çıkalım. Çık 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 çık. Ehliyet rica edeyim.
Çıkart.
Hadi bakayım. Kirve bekleme, çık kimliği çık. Haydi.
Amirim benim olayla bir alakam yok ama.
Merak etme. Ben seni olayların tam ortasına yerleştireceğim. Seni şahit yazacağım. Ver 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 ver.
Ben bir ambulans çağırsaydım.
Hiç gerek yok pane. İki sokak ötede hastane var. Oraya gidelim. Hadi bakalım.
Yok yok, hastaneye gerek yok. Ben iyiyim, ayrıca şikayetçi de değilim.
Ya güzel kardeşim sen neyini anlamıyorsun? Bu kameralar çekiyor diyorum ya. Olur mu öyle şey? Tamam hadi ifadeyi de hastanede alıyoruz. Hadi bakalım arabalara. Gel gel.
Tamam biz kendi aracımızla geliriz o zaman.
Takip et ama ha. Hadi bakalım.
Bana bakın. Direkt hastaneye gidiyorsunuz. Ben de bununla geliyorum kaçmasın diye, tamam mı? Korkmaz.
Korkmaz. Bak hastaneye gidersek yurda beni geri gönderirler.
Yürü Narin.
Ya dört ay sonra zaten on sekiz oluyorum bak, gitmesek olmuyor mu?
Önlem amaçlı biniyorum.
Anlamadım.
Olur da kaçarsanız diye sizinle geliyorum. Yani bence siz dua edin Narin'e bir şey olmasın.
Merak etmeyin, kaçmam.
Bak bas gidelim, ne olur bas gidelim. Dört ay sonra on sekiz oluyorum zaten. Ya yurda geri mi döneyim?
Polisi takip etmeyecek miydik?
Ne oluyor ya bu? Nereye? Kaçıyorlar ya. Kaçtılar işte. Gittiler işte ya.
Bizim polisi takip etmemiz gerekiyor.
Tamam et et. Ah Korkmaz. Ah Narin.
Tamam gidelim biz.